Bilim adamları gene çok güzel bir araştırma yapmışlar. Buna göre 65 yaş üzerinde olan diyabetliler şayet vücut kitle endeksleri ideal diye bilinen 23-25 aralığında değil de 26-28 aralığında ise, yani bunlar biraz böyle fazla kilolu, hafifçe göbekli iseler bunların kalp damar hastalıklarında ölme ihtimalleri normal olanlara göre çok daha düşükmüş. Bu başka hastalıklar için de geçerli. Kalp hastalığı, tansiyon, böbrek hastalığı, astım, zatürre, yoğun bakım hastaları, bunların tümünde de vücut kitle endeksleri biraz fazla olanlar daha fazla hayatta kalıyorlar. Buna tıpta obezite paradoksu deniyor. Fakat şuna dikkat etmek lazım bana göre. Bu kilonun sağlıklı gıdalar yiyerek, yani adam gibi beslenilerek alınması lazım. Ve bir de işte hareketli olmak, uykusunun kaliteli ve yeterli sürede olması, stresten uzak kalmak, sigara, alkol kullanmamak gibi adam gibi yaşamanın diğer şartlarını da yerine getirmek kaydıyla. Ben onun için şu minik göbeğimi çok seviyorum ve inanın ki arada böyle güzel güzel okşuyorum. Size de tavsiye ederim.